Sesim güzelleşsin istiyorum. Sesimi herkes dinleyip beğensin istiyorum. Ben Doktor Necati Enver. Ses hastalıklarıyla ilgilenen bir kulak muhasebeciyim. Gelin bugün size bazı öneriler vereyim bu konuyla ilgili. Güzel şarkı söylemek için sağlıklı ve sağlıklı kalan bir sese ihtiyacınız var. Güzel şarkı söylemenin en önemli kriterlerinden bir tanesi bu. İkinci kriter de sesinize güvenebilmek. Yani sesinizin sizi yarı yolda bırakmayacağından emin olabilmek. Bunun için yapmanız gereken şeyleri bugün size özetleyeceğim. Bununla ilgili belki de en önemli şey vücudunuza iyi bakmak. Bunları maddeler halinde buraya sıralarsın belki de. Bir, vücudunuza iyi bakarsanız o zaman sesinizle de aranız iyi kalabilir. Peki vücudumuza nasıl iyi bakacağız? Unutmayın. Ses tellerimiz vücudumuzdan, ruhumuzdan, bedenimizden bağımsız bir yapı değil. Ses teli bir kastır ve vücudumuzdaki tüm kaslar gibi, tüm yapılar gibi bizimle bir harmoni içerisindedir. Nasıl yorgunken koşmak, yürümek, yemek yemek bile zor geliyorsa aynısı sesiniz için geçerli. O yüzden iyi bir sese sahip olmak için uykunuza dikkat etmelisiniz ve yeterince sıvı aldığınızdan emin olmalısınız. Uyku ve ses bu anlamda ses tellerinize yapabileceğiniz en önemli iki şey. Pek çok ses sanatçısı performansları öncesinde iyi uyuduklarından emin olurlar. Benim için bile böyle. Ben ertesi gün ameliyatım varsa, ertesi gün yoğun bir polikliniğim varsa sesimi kullanacağımdan veya bedenimi aktif olarak kullanacağımdan eminsem iyi bir uyku almaya çalışıyorum. Aynı şekilde ses telleri titreşirken bir sıvının orada olmasına ihtiyaç duyarlar. Bu sıvıyı vücudumuz salgılar ama bunu salgılayabilmek için yeterince sıvıya ihtiyacı var. Bu sıvıyı ona verdiğimiz zaman o da bir o da daha rahat hareket edebilir ve bu da sesimizin sağlıklı olmasını ve sağlıklı kalmasını sağlar. Su ve uyku sesimize iyi geldiğini bildiğimiz şeyler. Bir de sesimize zararlı gelen şeyler var. Sesimize zararlı gelenler listesinde şampiyon olan, açık ara her sene şampiyon olan tek bir şey var. O da sigara. Sigara kadar şarkı söyleyenleri ve şarkıcıları pişman eden başka hiçbir şey yok. Çünkü sigaranın yarattığı incecik ses teli ödemi, kişilerin eskiden söyleyebildikleri ince sesleri, ince notaları söyleyememelerine, bir süre sonra seslerinin iyice daralmasına, ses aralıklarının iyice daralmasına, sonrasında da şarkı seslerinin, konuşma seslerinin bozulmasına neden oluyor. Evet, bunu içen ve sesi güzel olan pek çok arkadaşınız var biliyorum. Ama sizin bunlardan biri olacağınızın bir kanıtı yok. İkincisi de o arkadaşlarınızın aslında benim hastam olmadığını veya olmayacağını gösteren hiçbir kanıt da yok. O yüzden de lütfen eğer şarkı söylemeyi seviyorsanız, şarkı söylemek sizin hayatınızın keyif için veya iş için bir parçasıysa veya bir parçası olabileceğini düşünüyorsanız lütfen sigara içmeyin ve sigara içmeyi bırakın.
Evet, sigara şampiyon dedik ama şampiyon dışında da ikinciler ve üçüncüler var. Biraz da bunlarla ilgili konuşalım. Herhalde ikinci sırada sigaradan sonra olacak olan şey sesi gereksiz kullanmak. Ses teli bir kas. Nasıl saatlerce yürürseniz ayağınızın altında su topluyorsa, nasıl vücudunuzla bir egzersiz yaptıktan sonra yorgun hissediyorsanız, ses telinizde siz sesinizi aktif kullandığınızda başka şeyleri yapmakta zorluk çeker. Eğer gün boyunca arkadaşınızla telefonda konuşmuşsanız, dedikodu yapmışsanız veya sesli olarak pazarda bir şey satmışsanız akşam sesiniz daha kısık olacaktır. Akşam sesiniz daha yorgun olacaktır ve bu sesle konuştuğunuz zaman, bu sesle şarkı söylediğiniz zaman sesinizin zarar görme ihtimali, kalıcı zarar görme ihtimali, ses teli ameliyatına ihtiyaç duyma ihtimali veya bir tedaviye ihtiyaç duyma ihtimali ve belki de şarkı söyleyemeyeceğiniz hale gelme ihtimali mevcut. O yüzden gereksiz ses kullanımını mümkün olduğunca en aza indirmelisiniz. Ses sanatçıları, özellikle size söylüyorum. Sesinizle eğer para kazanıyorsanız, para verilmeden, hastalarıma sıklıkla bunu söyleyeyim, para almadan şarkı söylemeyin. Para almadan gereksiz yere konuşmayın. Sonuçta siz sesinizle hayatınızı kazanıyorsunuz ve o sizin için çok kıymetli. Yani bir tenis oyuncusunu veya bir ressamı tarlada otları biçerken hayal edebiliyor musunuz? Hayır. Aynı sizin için geçerli. Sesinizi gereksiz kullandığınız, bağırdığınız her anda ses telinize zarar verme ihtimali içerisindesiniz. O yüzden sesinize de bu açıdan çok dikkat etmelisiniz. Su ve uyku dedik. Sonrasında sigara ve gereksiz sesi kullanmak gibi kaçınmanız gereken şeylerden bahsettik. Son sırada ise sesinizi nasıl kullandığınız, yani tekniğiniz, tarzınız geliyor. Pek çok kişi ya ben yanlış teknik kullanıyorum o yüzden sesim böyle oldu gibi şikayetle gelebiliyor. Pratik olarak aslında bir tekniği nasıl kullandığınız sesinizi doğrudan kötü etkilemez. Ama eğer sizin şarkı söyleme tarzınıza, boğaz yapınıza, söyleme şeklinize uygun olmayan bir teknikte ısrarcı olursanız, ben galiba böyle konuşmam gerekiyor deyip veya bu şarkıları, bu sesleri illa çıkartmam gerekiyor deyip zorlarsanız, limitlerinizi zorlarsanız, o zaman ses telinizde size önce ses kısıklığı olarak cevap vermeye başlar. Boğazda acıma olarak cevap vermeye başlar. Bir yerden sonra da kalıcı zarar görebilirsiniz. Ve sonrasında bazen bu noktalardan geriye gelmek çok zor oluyor. Kişiler o parlak, o güzel, o pırıl pırıl olan seslerini kaybedebiliyorlar. O yüzden güzel, güzel sese sahip olmak için doğru tekniğe sahip olmalı ve bu teknikte ilerlemelisiniz. Bu yüzden de e, bir vokal koçla, bir şan eğitmeniyle çalışmak, sesinizi nasıl kullanacağınızı bilmek, bir profesyonel ses sanatçısı olsanız bile sizin için çok önemli. Çünkü bazen çok basit hatalar çok ciddi sonuçlara neden olabiliyor. O yüzden bu saydığım şeylere lütfen dikkat etmeye çalışın. Sesiniz, şarkı sesiniz, şarkı söylemek sizin hayatınızın en önemli parçalarından bir tanesi. Bu videoyu izliyorsanız, hele de bu noktaya kadar geldiyseniz büyük bir ihtimalle sesinizi de önemsiyorsunuz. Lütfen bu söylediklerime dikkat edin ki yıllar boyunca bu güzel sesinizle belki benim de duyabileceğim şarkılar söyleyin.
Lütfen bu videoyu izledikten sonra güzel sesinizi bana duyurmak isterseniz, benimle paylaşmak isterseniz, ben hastalarımın, biraz da dinleyicilerimin, izleyicilerimin seslerini duymaktan çok mutlu oluyorum. Eğer benimle paylaşmak isterseniz güzel sesinizi, lütfen Instagram'dan veya YouTube'dan bana ulaştırın. Ama eğer bunları yapmıyorsanız lütfen yapmaya başlayın. Güzel günlerde buluşmak üzere.